Bana çok yakın olan, bedeni diri tutan, gözlerimden hep bakan, can cananım var benim. Gözlerimden hep bakan, can cananım var benim. Sevip daim sevilen, türlü rızıklar veren, gönlüme ilham eden, can cananım var benim. Gönlüme ilham eden, can cananım var benim. Hakikatı anlatan, kalbimi nur dolduran, pahasız zevk yaşatan, can cananım var benim. Pahasız zevk yaşatan, can cananım var benim. Aklımdan hiç çıkmayan, muhabbetten bıkmayan, söz kelama sığmayan, can cananım var benim. Söz kelama sığmayan, can cananım var benim. Allah ile Muhammed yapar bana muhabbet. Buldum sonsuz saadet, can cananım var benim. Buldum sonsuz saadet, can cananım var benim.
Hem evveldir hem ahir, hem batındır hem zahir. Aşığıdır bu fakir, can cananım var benim. Aşığıdır bu fakir, can cananım var benim. Gizli açığı bilen, gönül evime giren, benle oturup gezen, can cananım var benim. Benle oturup gezen, can cananım var benim. Erdinç ismini alan, daim meydanda duran, abu hayatı sunan, can cananım var benim. Abu hayatı sunan, can cananım var benim. Erdinç ismini alan, daim meydanda duran, abu hayatı sunan, can cananım var benim. Can cananım var benim, can cananım var benim. Hu.